Puf puf kabaran, dışı çıtır içi yumuşacık bir pişi hayal edin ama bu kez mutfak sırlarını bilimin ışığında aralıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün lezzet pusulası olarak sofraların vazgeçilmezi geleneksel pişimizi hazırlıyoruz. Bu tarifin ilk adımı, mayanın büyülü dünyasına girmekle başlıyor. Uygun bir yoğurma kabına ılık suyumuzu, mayayı ve şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Unutmayın, suyun ılık olması, mayanın içerisindeki Saccharomyces cerevisiae adındaki mikroskobik canlıların en verimli şekilde aktive olmasını sağlar. Bu da hamurunuzun puf puf kabarmasının ilk anahtarıdır. Şeker, mayanın besin kaynağıdır, onu harekete geçirir. Maya ve şeker tamamen eridikten sonra ılık sütümüzü ekliyoruz. İsterseniz sadece su kullanarak laktoz intoleransı veya süt alerjisi olanlar için de uygun hale getirebilirsiniz. Sütün de ılık olması maya aktivitesini destekler ve hamura daha zengin bir doku kazandırır. Şimdi sıra geldi un eklemeye. Unumuzu her zaman olduğu gibi azar azar ve kontrollü ekliyoruz çünkü her unun su çekme kapasitesi farklıdır. Bu aşamada unun içerisindeki gliadin ve glutenin proteinlerinin suyla birleşerek gluten ağını oluşturduğunu bilmek, hamurunuzun elastikiyetini ve kabarma kapasitesini anlamanıza yardımcı olur. Tuzumuzu da ekleyip, hamur ele yapışan yumuşak bir kıvam alana kadar yaklaşık 5 dakika boyunca iyice yoğuruyoruz. İyi yoğrulmuş bir hamur, güçlü bir gluten ağı demektir ve bu da pişilerinizin kızarırken içini çekmemesini, puf puf kabarmasını garantiler. Hamurumuz mayalandıktan sonra nazikçe havasını almayı ihmal etmiyoruz. Bu işlem, hamur içindeki gazları yeniden dağıtarak daha eşit bir doku ve daha iyi bir kabarma sağlar. Bezeleri hazırlayıp parmak uçlarımızla veya merdane yardımıyla orta kalınlıkta açıyoruz. Pişilerimizi kızartma aşamasına geldiğimizde tavamızdaki yağın kızgın olması kritik. Bilimsel olarak bu, Maillard reaksiyonunun hızlıca başlamasını sağlar ve pişi yüzeyinde hemen bir kabuk oluşturur. Böylece pişi, içine çok fazla yağ çekmeden dışı çıtır, içi yumuşacık pişer. Başından ayrılmadan, kontrollü bir şekilde çevirerek altını ve üstünü nar gibi kızartıyoruz. Kızaran pişilerimizi fazla yağını bırakması için havlu kağıt serilmiş bir tabağa almayı unutmuyoruz. Bu lezzeti hazırlarken ve tüketirken bazı noktalara dikkat etmek sağlığımız için önemli. Özellikle şeker hastalığı olanlar, rafine un ve şeker içeriği nedeniyle kan şekerinde ani yükselişlere dikkat etmeli, tüketimi sınırlı tutmalı veya doktorlarına danışmalıdır. Derin yağda kızartıldığı için kalp sağlığına dikkat edenler ve kilo kontrolü sağlamak isteyenler için porsiyon kontrolü hayati. Tekrar tekrar kullanılan yağların trans yağ oluşumuna yol açabileceğini unutmayın. Süt alerjisi veya laktoz intoleransı olanlar, tarifteki süt yerine tamamıyla ılık su kullanabilirler.